Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle paylaşmak istediğim karışık kızartma. Hatay'da biz karışık kızartma yapıyoruz. İçerisine çok güzel şeyler koyuyoruz böyle. Ee, evet arkadaşlar, şimdi Hatay'ın karışık kızartmasına geçelim. Bakalım biz Hatay'da nasıl şeyler yapıyoruz. Şimdi bu kızartmaları yapalım arkadaşlar sizinle beraber. Bakın burada patatesim var. Biraz doğradım. Burada da karnabahar. Burada da patlıcan bir tane. Burada da bir tane kabak. Şimdi arkadaşlar bunları kızartmaya geçelim. Ondan sonra bunlar kızarırken sizlerle beraber malzemelerimizi doğrayacağız. Karışık kızartmaya daha başka malzemeler de ekliyoruz. Onları da doğrayayım. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben ocağımın altını açtım. Buyurun sizlerle beraber önce kızartmalarımızı yapalım güzelce. Ondan sonra arkadaşlar kızartmalarımız kızarırken tabii ki de malzemelerimizi doğrayacağız. Bakalım başka neler yapacağız. Şunu patatesi önce ekleyeyim. Sonra kabağımı doğrayacağım o tabağa. Bakın doğradım hepsini. Evet arkadaşlar, şimdi bakın yağımız kızdı, ısındı. Çok güzel. Şimdi de arkadaşlar patatesimizi ekleyelim. Evet arkadaşlar bakın patatesimi ekleyeceğim şimdi. Bismillah. Bakın arkadaşlar patatesimiz kızara dursun. Evet arkadaşlar patatesimizi görüyorsunuz. Kızara dursun burada. Sizinle buyurun geçelim. Başka şeyler yapım aşamasına doğrayalım arkadaşlar şu tepsimize. Evet arkadaşlar, şimdi karışık kızartmama neler ekleyeceğim. Bakın burada maydanoz, yeşil soğan, salatalık, domates, her şey var arkadaşlar. Ne ararsanız var. Sadece marul eklemiyoruz. Başka her şeyi ekliyoruz. Buyurun. Şimdi bunları arkadaşlar doğrayalım. Önce şunları doğrayalım. Salatalık, domatesini doğrayalım. Karışık kızartmamızın.
Kabuklarını alıyorum. Şöyle arkadaşlar. İki salatalık doğrayacağım. Gerçekten çok güzel oluyor. Siz de yapın bu şekilde. Hatay'ın bu karışık kızartması. Şöyle ekliyorum. Şimdi arkadaşlar unutuyorum ya, domatesi önce. Yani ikinci kez domatesi. Sonra yeşilliklerimizi. Şöyle arkadaşlar doğradım. üç tane domates yeterli. Şimdi yeşil soğanımız. Fazla küçük de değil, büyük de değil. Taze soğan doğruyorum. Şimdi de maydanoz. Arkadaşlar şimdi maydanozumuzu ekledik.
Şöyle limon, yarım limon sıkacağım. Hatay'da değişik lezzetler var arkadaşlar. Gerçekten sizler de şaşırabilirsiniz bu lezzetlere. Değişik yani bunlar. Sizlere değişik geliyor. Bize normal. Yarım limon da sıktım. Şimdi arkadaşlar bunu buyurun geçelim. Bunun neler yapacağız gene. Evet arkadaşlar, şimdi bunun üzerine bakın şöyle bir tatlı kaşığı kadar kimyon. Şöyle karabiber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Sonra arkadaşlar bir tatlı kaşığı kadar pul biber ekliyorum. Bakın. Bunları ekledim. Şimdi de tuzunu ekleyeyim. Kızartmanın da tuz olduğu için şöyle birazcık da tuz. Evet arkadaşlar bakın çok güzel kızarmış oldu, olmuş. Yani şöyle patateslerimizi nereye ekliyoruz biliyor musunuz? Bakın şunun üzerine. Size demiştim, size değişik gelebilir ama biz Hatay'da böyle yapıyoruz. Kızartmamızı bunun üzerine ekleyeceğiz. Bütün kızartmalarımızı yani. Kızartacağız ya arkadaşlar her, hepsini. Gerçekten görüntü ve tat harika oluyor. Baharatlarla siz de yapın. Bakın görüntüsü şimdiden bile çok güzel. Şimdi patlıcanlarımızı ekleyelim. Evet arkadaşlar patlıcanım. Yan tarafına da hemen kabak ekliyorum. Tuzladım bunları. Tuzladıktan sonra ikisini de ekledim. Zaten bakın tencere boştu. İkisi de birlikte kızarsın. Şu şekilde ekledim işte. Bakın arkadaşlar görüntü gerçekten harika. Siz de iftara böyle yapın. Bizde çoluk çocuk herkes Hatay'da böyle severler. Sizler de yapın. Çok güzel olacaktır. Memnun kalacaksınız. Tadı da muhteşem. Kızarsın burada. Şunlar da. Sonra karnabaharımı kızartacağım. Sonra bakalım neler yapacağız Hatay karışık kızartmasına. Evet arkadaşlar bakın karnabaharım da çok güzel kızardı. Bütün kızartmalarım çok güzel kızardı. Şimdi karnabaharımı da bu karışık kızartmamın üzerine ekliyorum.
Bakın ekledim. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi de şu kızartmanın yağından kızartmanın yağından arkadaşlar bakın şöyle ekliyorum. Mis gibi oluyor gerçekten. Şimdi ekledik. Şimdi arkadaşlar bunu karıştırmaya sıra geldi. Buyurun karıştıralım. Bakın şu şekilde karıştırıyorum. Bütün baharatları ve karışık kızartmamız bu şekilde oluyor. Biz kalabalık ailede arkadaşlar daha çok yaparız. Tabii bu tepsiyi doldururuz. Biz az kişi olduğumuz için bu yeter. Çok bile. Bakın. İki kişiye yeter ama çok aileyseniz şu tepsiyi dolduracak şekilde yapın. Gerçekten tadı muhteşem. Kendisi de çok güzel. Evet arkadaşlar bakın Hatay'ımın karışık kızartması çok güzel bir şekilde oldu. Evet arkadaşlar iftara bizlere afiyet olsun. Yapacak olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.